Herkese merhabalar arkadaşlar. Az önce dediğim gibi şimdi çekilişe katılmak için bu yorum, işte bu videonun altına hangi yorum yazacağınızı anlatacağım ve neler yapacağınızı. Birinci olarak kanala abone olmanız gerekiyor. Çünkü nedeni ben o çekilişin açıklamalarını, yani bu video ne bileyim şey yapacağım işte. Belki bu videoyu görmezsiniz. O zaman çekilişi şey yap. Yani abone olmanız gerekiyor çünkü bu videoyu göremezsiniz. Çekilişe de katılamazsınız. Çekilişin sonuçları açıklanana kadar. Çekilişin sonuçları açıklanana kadar herkes şey alabilir. Çekilişin sonuçları ne zaman açıklansın? Çarşamba günü çekiliş yapacağım işte. Aslında dur. Bugün yapacağım. Evet, bugün yapacağım. Çarşamba günü açıklansın. Ya çarşamba isterseniz de perşembe. Buna siz karar verin. Çarşamba çünkü okulum yok ya, o yüzden dedim. Bu yüzden yani kanala abone olmanız da gerekiyor. Yine de. Ne bileyim yani olmanız gerekiyor. Nedeni boş verin neyse. Dediğim gibi bu videoyu göremezsiniz. Çekiliş sonuçlarını göremezsiniz. Neyse. Videonun altına Roblox'taki kullanıcı adınızı yazmak ve bana istek atmak. Çünkü ben istek atmayı bilmiyorum. Her neyse. Evet, bu videoyu like atmak. Niye like istiyorlar? Niye like istiyorum bilmiyorum. Herkes istiyor diye ben de like istedim. Neyse. Neyse, like atın işte, nedeni olmadan bir şekilde. Evet, kanala abone olmayı, like atmanız ve yorumun altına katılıyorum da yazın. Tamam mı? Tamam. Ve bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Bu 4 görevi yapmanız gerekir. 4 müydü ya? Evet, 4, 4, 4. Yorumdaki görev var ya, onu kastediyorum. Lütfen lütfen abone olun. Neyse neyse. Neyse, bye. Oo, şapka buldum. Hadi bye bye. Çık şuradan. Bitiş ben yapacağım. Ha, fasulye. Allah'ım ya. Neyse, bye. Kapatayım artık.